Tanrı var mıdır? Bu soruya evet veya hayır şeklinde net bir cevap verebiliyorsanız sizi tebrik ederim. Çünkü insanoğlunun binlerce yıldır içinden çıkamadığı bir sorunu çözmüşsünüz demektir. Şaka bir yana, elbette hepimizin bu soruya vereceği bir yanıt vardır. Peki ya kesin doğru olarak kabul ettiğimiz bu yanıt, inancımızın radikal bir temellendirmesinden ibaretse? Bu yazıda bilgilere boğulmadan konunun felsefi boyutundan bakmaya, yani bolca düşünüp soru sormaya çalışacağız. Bilim ve felsefeye meraklı bir genç olarak naçizane görüşlerimi aktaracağım. Elbette farklı fikirleri olan insanlar üzerindeki gözlemlerimi, kendi düşünce çıktılarımı ve şahsi yorumlarımı içereceğinden subjektif bir yazı olacak. Ancak sonucunda kesin bir yargı